Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün böyle Freddy dört diye bir oyun var. Zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Yani böyle çok gerici bir şey. Neyse, videoyu beğendiyseniz hemen oyuna geçelim. Zaten daha öncelerden de oynamıştık. Bayağı korkunç bir oyun. Bu ilk başta saçma sapan bir intro var. Tam lan git lan işte. Böyle ağlayan bir karakteri böyle kullanıyor. Saçma bir şey. Ne yapacağız lan burada? Açın lan kapıyı. Evet, ağlıyor karakter. Neyse, ilk günle başladık. Çok seri olmamız lazım bunda. Çok gerici bir oyun. Bu arada ilk günden fazla zorlanacağımı düşünmüyorum. Zaten bunda şey Foxy de yok daha ilk gün olduğu için. Yani bu dolaba bakmamıza gerek yok. Bir mi var lan orada? Zaten daha öncelerden oynamıştım. İlk gününü bitirmiştik ama ikinci günde ölmüştük. Yani ikinci gün bayağı zor bir şey. Handan kimse yok. Daha ilk günde saat ikiden itibaren geliyorlar diye biliyorum. Gelin hadi, tabi götleri yemiyor gelmeye. Burada jumpscare yersek çok korkunç olur. Saat bir oldu. Yavaştan şu yataktan falan gelmeye başlarlar artık. Şimdi hiç ses kasmadan oynuyoruz çünkü bu da ilk gün olduğu için fazla gelmezler. Ama ikinci, ikinci gecede kapılara dikkatli bakmamız lazım. Böyle kapıya geldik mi nefes sesi var mı diye bakmamız lazım. Yoksa ışığı açarsak jumpscare atıyorlar. Halen kimse yok ki, boşuna oynuyoruz biz. Zaten daha öncelerden de oynamıştık. İlk gecesinde zorlanmamıştık ama ikinci gecesinde sürekli ölüp durmuştuk. Saat iki olduğuna göre artık gelmeye başlarlar yavaştan. Handan kimse yok. Lan niyeyse her an jumpscare yiyecekmişiz gibi geliyor. O ses ne lan? Robotun birisi geldi, ses çıkarıyor. Lan nerede bunlar? Bir ses çıktı yani artık gelmeye başladılar. Yardır bir şu kapıya da. Tuşlar yok oldu, artık daha zor bir hale geldi oyun. Ya yürüme sesi var. Ses geliyor, biraz bekleyelim gitsin varsa. Tamam, çok güzel. Ya bir robot sesi geliyor da ne taraftan geldiğini bir çözemedim. Niyeyse her an jumpscare yiyecekmişiz gibi geliyor. Lan bak birisi varmış gitti. Daha bu ilk gün fazla zorlamaz. Ses var, bir kapatalım biraz. Bak az kalsın jumpscare ata yazmış oradan piçe bak. Daha ilk geceden kapıdan fazla gelmedikleri için korkunç olmaz. Ama ikinci gecede artık kapıdan geldikleri için ses kasmazsak jumpscare yeriz. Hadi lan ne bitmez geceymiş bu. Evet, şöyle hızlı hızlı oynuyoruz. İkinci gecede saat üç olduğu anda ayva yedik demektir. Kapılardan durmadan geliyorlar ve dolaptan da Foxy geliyor. O yüzden ikinci gece baya zor oluyor. Lan nerede bunlar? Son bir saat kaldı zaten, bitecek ilk gün. Hadi lan bit artık. Lan hiç gelmediler ki hiç. Tamam, bitti.
Hadi lan tamam. dört gün partiye dört gün mü kalmış bir şey diyor. Tekrar saçma bir animasyon. Lan böyle bir şey var mıydı bu oyunda? La sen yatakta değil miydin? Ne ara geldin burası? Anan! La Foxy! La piç Foxy'ya bak, jumpscare attı bize. Evet. Ne oldu lan? Oyun değişik. La ben bu bölümü bilmiyorum. Bu bölüm, bu bölüm nasıl oynanır ben bilmiyorum ki lan. Yazı vardı da ekranda, onu okumadım. E bu dikelip duruyor ki burada. Bir saniye, herhalde süre bitmeden bu yaratığı şu çarpıya getirmemiz lazımdı bildiğim kadar. La gelmiyor ki bu. Hadi la ayaklansana. Lan bu ayağa kalkmıyor ki bu lavuk. La süre bitiyor. Hadi lan kalkacaksan kalk şu ayağa artık. Şöyle biraz bekleyelim mi karanlıkta, belki gelir. Aha piç. Piçe bak. La deve nere lan, gel. Ananı. Lan gel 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 gel. Süre bitiyor bak, gel. La yürü gel lan. Bırak bu işleri lan, gel sen artık. Tobat. Kötü diyor bir şeyler. Gün iki. Evet şimdi gün ikide saat iki olduğumuz sıçarız çünkü saat ikide hem bu sağ ve sol kapıdan durmadan geliyorlar. Arkamı dönemiyorum. Ha. Hem sağ ve sol kapıdan durmadan geliyorlar, bir de o da yetmiyor gibi şu dolaptan durmadan Foxy gelip duruyor. Yani ikinci gün bayağı zorlayacak gibi bizi. Önceden de ilk günü bitirmiştik. İkinci günde ölmüştük. Bakalım bu kez ne olacak? Tamam. Şimdilik Foxy yok. Şimdi saat ikiye kadar rahatı, saat iki olduktan sonra ayva yedik. Hadi bitirebilir miyiz bir? Daha önceden saat dört beşe kadar dayanıp dörtte beşte ölmüştüm. Bakalım bu kez bitecek mi? Bakalım Fox. Tamam, robot sesi geldi artık, kapıdan gelmeye başlar bunlar. La ayak sesi geldi bir yerden. Şuraya bir bak. Kapat, bir ses geldi. Ananı sik. Lan piç. Bu neydi lan? Chicken mıydı bu? Lan ne biçim jumpscare atıyor bu? Evet son bir kez daha. Lan kapıyı kapatınca gidiyordu bunlar. Kapıyı kapattım, gitmedi bu piç. Zaten sesini duymuştum. Kapıyı da kapattım ama nedense gitmemiş. Bak yine ayak sesi geliyor bak. Bak rüzgar sesi geldi bak, var burada. Tamam bu kez gitmiş. Yani öyle rüzgar sesi geldiği zaman kapıyı kapatmamız lazım oluyor. Daha yeni nedense gitmemiş. Belki de kapıyı kısa süreli kapattığım için de bir buçuk iki saniye falan beklememiz lazım. Tamam. Çok güzel. La biri koşarak gitti. Çabuk bak şu dolaba bak, dolaba. Tamam Foxy henüz yok. Foxy saat üçte falan gelir. Bak piçe bak. Gidiyor bak öbür kapıya. Nereye gitti lan bu chicken?
Ya şunlar gitsin mi? Foxy saat üçte falan geliyor. üçte geldi mi? Baya zorlaşıyor oyun. Yani şimdi bile çok zor. Foxy gelse hani imkansız olur. Bak Bunny. O Bunny diye tavşan var. O da gidiyor şeye. Arkaya bak. Jumpscare ata yazmış piçli. Ayak sesi geliyor. Sol tarafa bak hemen. Tamam, yine gitti. Foxy gelmiş mi, saat üçte geliyordu bildiğim kadar. Henüz yok Foxy. Şöyle bir bakalım. Kesin burada bak. Yok, yine gitmiş. Ya bayağı zorlaştı. Elim falan yoruldu lan. Tam bir yürüme sesi geldi. Hemen şu yatağa bak, sonra bura bak. Bir de şöyle bir sıkıntı var. Bazen nefes sesi gelmiyor. Nefes sesi gelmeden jumpscare atıyorlar direkt. Burada bak. Kapat, ses geldi. Oha! Sokarım böyle oyuna. Hani en korkunç jumpscare'de o chicken denen şey atıyor. Çok fena bir ses var. İkinci günü bitirmek imkansız. Bu neymiş? iki T H Nigih diyor. Bakalım. Altıncı gün. Altıncı gün. Lan altıncı gün kilidi açıkmış. Altıncı günü bir deneyelim bakalım nasıl olacak. Bakalım altıncı gün nasıl bir zor yani. İkinci gün bile çok aşırı zor. Altıncı gün baya zordur. Şöyle hızlı hızlı bir bakalım nasıl bir şey olduğuna bunda. O daha yeni Bunny falan ses çıkarmadan direkt attı jumpscare'i. Oha! Ya bu arkadakiler ne, ne kadar çabuk geliyor bunlar. Tamam, Foxy yok. Gidiyor yavşak. Bu arkada çok çabuk birikiyorlar. Yani çok sıkıntı bu. Oha! Altıncı günü daha saat bir olunca bile çok zorlaşıyor. Hani oyunu bitirmek imkansız. Ekstra diye de bir şey varmış. Ona da bir bakalım bir. Making Foxy. Yok bu Nigih Prime. Yok, Nigih Prime falan istemez. Jumpscare bak, Foxy'nin Foxy'nin jumpscare böyle. Chicken'ın böyle. Bunny, Freddy. Bu kim? Bu kim, ben bunu bilmiyorum. Ya bu kim? Bayağı bilmediğim jumpscare'ler varmış ama yine de en korkuncu o neydi, o Chicken. Neyse, burada Nigih Prime ve Challenge bölümleri var. Bunları oynamamı istiyorsanız yorumlarda belirtin. Hani çok aşırı gerici bir oyun bu. Neyse, videoyu beğenip daha fazla oynamamı istediğiniz oyun varsa yorumlara belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.